Merhaba arkadaşlar, Bim Market'e yirmi dört Temmuz iki bin yirmide hangi ürünler gelebilir? Buyurun beraber inceleyelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Temmuz ayının sonunda bu sene Kurban Bayramı var ve Kurban Bayramı'na özel ürünler gelecektir Bim Market'e. Özellikle kıyma makinesi Annika Pro üç yüz liraya gelmişti geçen sene. Kıyma diskleri, bıçak, içli köfte aparatı, sosis sucuk aparatı var. Hepsi bir arada bin dört yüz wattlık bu alet üç yüz liraya gelmişti arkadaşlar. Bu ürünü bekliyoruz. Davul fırın Akel'den yüz kırk liraydı. Katmer gözleme sacı yüz liraya gelmişti arkadaşlar. Düdüklü tencere Tefal'den iki yüz liraydı fiyatı. Daha uygun bir ürün bekliyoruz inşallah. Elektrikli ocak tek gözlü altmış liraydı fiyatı Kumtel'den. Elektrikli barbekü Kumtel'den yetmiş beş liraya gelmişti arkadaşlar. Gene beklediğimiz ürünler arasında kılıç testere var. Kasaplar için yüz yetmiş lira. Taş motoru yüz lira Provar. Katlanır portatif kap piknik masası yetmiş beş lira. Katlanır tabure ve sandalye çeşitleri kırk liraya gelmişti arkadaşlar. Mangal orta boy elli liraydı fiyatı. Döküm ızgara tava Lava'dan altmış liraya gelmişti arkadaşlar. Gastro basık tencere altmış lira. Granit efektli karnıyarık tenceresi Chef's marka altmış lira. Kavurma sacı Chef's marka otuz altı liraya gelmişti arkadaşlar. Şef bıçakları kasaplar için on iki buçuk liraydı geçen sene. Çelik satır yirmi beş liraydı. Et dövme demiri on sekiz lira. Masat on liraya gelmişti. Tek fiyat bıçaklar Chef's marka yedi liraydı arkadaşlar. Et kesme tahtası yirmi beş liraydı. Motifli dörtlü şiş et şişi on dokuz liraya gelmişti. Bu ürünleri bekliyoruz gene. Izgara maşası yedi liraydı. Esnek taşıma sepeti yirmi iki buçuk liraydı. Ve vantilatör Fakir marka yüz seksen liraya gelmişti arkadaşlar. Blender robot da gene Fakir marka iki yüz liraydı. Tost makinesi Altus'tan yüz altmış lira. Ve Pierre Cardin kol saatleri kadın erkek modelleri yüz seksen liraydı arkadaşlar. Cam hazneli termoslar otuz lira. Çelik servis ürünleri on dört lira. Büyük boy çelik tepsi yetmiş lira Hisar Optima'dan. Seccadeler yirmi liraydı.
Üçlü desenli uzun meşrubat bardağı on lira. Üçlü desenli kısa meşrubat bardağı dokuz liraydı. Love marka. Rose çay seti on iki parça yirmi altı liraydı. Bunlar bayramlık arkadaşlar. Meyve sıkacağı desenli sürahi sekiz liraydı. Tek fiyat teflon ürünler gelmişti. Chefs marka on üç buçuk liraydı arkadaşlar. Döküm kek kalıbı otuz yedi lira. Çift taraflı orta boy M D F tepsiler on beş lira. Üç tekerlekli ilk bisikletim kırk beş liraya gelmişti bayramda. Torunlar için hediyeler. otuzlu su balonları dört liraydı. Tesbih çeşitleri on lira. Bileklik çeşitleri yedi lira. Yazlık keten ayakkabı bebekler için on üç lira. Gümüş kolye kadınlar için Melis marka gümüş kolyeler, kalpli, sonsuz işaretli, deniz atlı. Fiyatları geçen sene yirmi liraydı arkadaşlar. Dertsiz masa örtüsü on beş lira ve Regal'den üç, üç çekmeceli derin dondurucu geçen sene altı yüz elli liraya gelmişti arkadaşlar. İşte bu ürünler daha çok Kurban Bayramı'na özgü ürünler. Bim Market'te yirmi dört Temmuz iki bin yirmide gelebileceğini umduğumuz ürünler. Bu ürünleri arkadaşlar sizlere sergiliyorum çünkü bunları almaya niyetiniz varsa biraz bekleyin. yirmi dört Temmuz'da Bim Marketlerde inşallah bu ürünleri uygun fiyatlara bulacaksınız. Ben Ahmet Şentürk, hepinize hayırlı günler diliyorum.